Doğacığım konuştun mu? Geliyor muymuş?
Hı hı, gelir birazdan, yoldadır.
Hah, geldi.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldin Fatih.
Hoş buldum. Ayakkabıları çıkarıyor muyuz yoksa?
Gerek yok canım. Geç lütfen.
Benim annem biraz titiz de sorayım dedim. Bunlar sizin bu arada.
Çok teşekkürler, çok naziksin.
Rica ederim.
Sevilay, şunları vazoya koyar mısın? Sağ ol.
Merhaba.
Merhabalar. Çimen, ablan senden çok bahsetti. Memnun oldum.
Ben de.
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nasıl? Trafik yoğun muydu? Kolay gelebildiniz mi?
Ben aslında tam zamanda gelebilmek için biraz erken çıktım malum. Biliyorsunuz İstanbul trafiği.
Nerede oturuyorsunuz?
Biz Bebek'teyiz.
Aa, bize çok uzak değil.
Evet. Şirketimiz de Bebek'e yakın olduğu için babam orayı tercih etti.
Fatih'ciğim anladığım kadarıyla babanın yanında çalışıyorsun.
Evet.
Ne işle meşguldünüz?
Biz turizmle ilgileniyoruz. Otellerimiz, kaplıcalarımız var.
Ne güzel, bayılırım ben kaplıcaya. Eskiden ne çok giderdik.
Öyle mi? Buyurun gelin, istediğiniz zaman misafir edelim.
Çok mersi.
Aman anne, şimdiki kaplıcalarla o zamanki kaplıcalar bir mi? Yani kitlesi tamamen değişti. Nerede kafası kapalılar var, onlar doluşuyor oralara.
Siz gelin. Biz sizi memnun ederiz mutlaka.
Ben Fatih'e bayıldım. Baksana nasıl misafirperver.
<laughs> Estağfurullah.
Fatih, ne içersin? Şarap, viski, konyak.
Vallahi ben çay rica edeyim, zahmet olmazsa.
Tabii, ne demek?
Kızlar, nasılsınız? Fena değil değil mi?
Harika gidiyorsun işte, hiç merak etme. Biz vereceğiz kızı sana. <laughs>
Çayların yanına şu aldığım kurabiyeleri getirirsin önce. Tamam.
Nasıl ama? Çok efendi çocuk değil mi?
Ne öyle anne? Ne yapacak? Saygısızlık mı yapacak ilk günden?
Yok yok efendi, ben anlarım.
Evet efendi ama kro.
Kro mu? Nereden çıkarttın şimdi kro lafını?
Anne ne o öyle el öpmeler, ayakkabıyı kapıda çıkarmalar, yok gece çay içmeler, kaplıcalar. Kesin nargile de içiyordur bu, o tip var onda.
Kıvılcım sakın çocuğu tersleme.
Saçmalama, öyle bir şey yapar mıyım? Evlenecek halleri yok herhalde, bana ne?
Aferin sana. Hadi, hadi.
Hadi Sevilay, kurabiyelerden sonra kekleri de getir. Fatih, babanla çalışmak zor mu?
Yani pek değil aslında, ben uzun yıllardır babamla çalıştığım için alıştık diyelim.
Anneciğim Fatih çok çalışkan. 10 yıldır babasının yanında çalışıyormuş.
Ne güzel.
E tabii komilik, garsonluk hepsini yaptım.
İşi mutfağında öğrenmek önemli tabii. Babanı takdir ettim. Kardeşin var mı?
Evet, biz üç kardeşiz. Bir abim bir de ablam var.
Ne güzel. Annen ne iş yapıyor?
Ev hanımı annem.
Ha, çalışmıyor yani.
Yani bence ev hanımı olmak da ağır işçi olmak gibi bir şey gibi geliyor bana.
Hem de ne ağır işçiliktir oğlum.
Hah, çaylar geldi. Gel Sevilay.
Teşekkür ederim.
Misafirimize önce.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ ol Sevilay ablacığım. Siz nerelisiniz Fatih?
Biz aslen Kırımlıyız. Ama tabii dedemler zamanında Fatih'e göçmüşler. Hepimiz doğma büyüme üç göbek Fatihliyiz yani.
Senin adın o yüzden mi Fatih?
<laughs> Güzel, çimen olabilir. Bak hiç aklıma gelmemişti biliyor musun?